Gitme oldum, gitme oldum. Gideceğim dedim. Neyse gittik. İzmir'e gittim. İşte yaptırdık, maptırdık. Beyin cerrahiye. Muayene olduk. Beyin cerrahi baktı. Hani böyle eğilip bakmadı da öyle baktı yani.
Hı.
İrice bir adam İsmail Ertan. Evet.
Eferiye gelmez bu iş.
Burada kemik görülüyordu benim.
Kemik görülüyor mu da? Abo.
Bir sene öyle durdum ben, doktora gitmedim.
Hı hı.
Ne oldu ben dedim işte şöyle oldu böyle oldu. Salih'de öyle ameliyat olduk böyle ameliyat olduk. Buraya kesilmedi. İzmir'e gideceğim diye çıktım. Oraya da gitmedim. Bir senedir de gitmiyorum. En son dedim geldim dedim.
Hı hı.
Adam dedi bu kemik dedi ölü, cansız dedi ya. Burada kemik. Bu cansız. Gelen suyu tutmuyor. Tutmadığı için de o suyu atıyor dedi.
Dışarı veriyor. Suyu dışarı veriyor.
Hayatta dinmez dedi. Sonra Salih'in yapacağı iş değil bu dedi. Neyse uzatmayalım. Yatırdı. Yattık. Ben burada kemiği almışlar. Tabii biz onları bilmiyoruz galiba biz de.
Hı hı.
Almışlar. Kıyılandaki daha şey yapmış. Bunları bunlar da almışlar.
Kazmışlar.
Sardılar. Giye yattık. Biz 15 gün sonra kontrola geldik. Sarılı zaten böyle burayı görülmüyor zaten. 15 gün sonra kontrola gittik. Şeye beyin cerrahi aynı adama vardık. Bu ikinci zat burada. Bir Halil, yani Nurullah diye biri var. En kocamanı. İkincisi de o İsmail Ertan. Yeşilyurt.
Hı hı.
Baktı. Bu dedi olmaz. Hani bunu kapatamayız dedi yani. Buna dedi biz plastik cerrahiyle bir gireceğiz. O zaman ameliyat edeceğiz. Plastikçinin yanına yolladı bizi. Burada bir bayan vardı o an için. Baktı o. Dedi ne olmuş bu dedi ya. Bunu bu hale kim getirirse dedi gitsin bu yapsın dedi ya. Tam valla böyle söyledi ya.
Allah Allah.
Red değil mi ya? Red.
Hı hı.
Oradan tekrar şeye gittik biz. Beyin cerrahine. Öyle dedi, böyle dedi. Eziyet yani öyle anlattık. Burada galiba benim şey var orada, baldızın kızı var ya.
Hı hı.
Onun şeyi çok orada. Rolü %100.
Tanımışlar birkaç sene herhalde orada duruyor ya.
Hayır tanımıştı bir de şey,
Müftü ya.
Ya bir de tanıyorlar, biliyorlar ya.
ameliyathanenin sorumlusu. Hayır ameliyathanenin tüm sorumlusu ona aitmiş.
Hayır, buranın şeysi şef, şef gibi
Atilla'nın faydası olmadı mı?
Buyur.
sorumlusu.
Atilla var ya bizim orada.
Atilla'yı bir sefer gördüm, bir daha görmedim.
Hı hı.
Sonra onunla İsmail Bey olmuş o şey beyin cerrahı. O tekrar oraya gitmişler. Plastikçinin yanına.
Yönetme.
Ha, o da demiş, vallahi bu adam zaten buraya demiş. Salih bunu plastik cerrahi havale etmiş şu zamanda demiş. Yani bir sene olmuş tam. Ama bu adam demiş kaçak gelmedi. Sıkışınca geldi. Biz de bunu demiş ameliyat ettik.
Evet.
Hani bir sefer ameliyat etti ya.
Hı hı.
Bunu demiş ne olursa olsun bu olacak demiş yani. Bu başka bizim hastaymış. Velhasıl uzatmayayım. Beyin cerrahi ile ikisi girdiler. O İsmail Bey dediğim o beyni temizledi orayı. Ya bura ne olmuş biliyor musun? Yere deliğinden büyük, sonra içine doğru o kadar büyük açmış.
Obo.
Açılınca gördüm ben bunu normal görmedim. Neyse yattık. Yatırdılar, ben sabahleyin ilk ameliyattı benim 8.30'da gittiğimi biliyorum ben. Akşam uyandığımda hani olmuş var, ayılmışım. Saat kaç dedim, 10.30 dediler.
Hı hı. 10.30'da çıktın.
Gece 10.
Gece 10'da çıktın.
10.30.
Uyandın.
Ha ben uyanmışım da uyandıktan sonra artık.
Hı.
Saat kaç dedim, 10.30 dediler. Sadece onu biliyorum ben.
Hı hı.
Neyse oradan geri götürdü. Tomograf çekti. Ya ben buraları şey etmişler yani buraları. Şuradan almışlar, buradan buraya da almış benim. Deri.
Oradan şey deri aldılar, yamadılar.
Aldılar, buraya dikmişler.
Allah'ım yarabbim.
Şuradan buraya kadar kas alındık. Bunları bu çukurlara mı ettiler? Ne ettilerse.
Bayağı büyük bir operasyon geçirmişsin sen Ömer abi.
Çok büyük hem ya. Velhasıl oradan çıktık. Beyin cerrahının oraya yattık. Şeye geldi. Bu İsmail Bey geldi. Sen dedi plastik cerrahinin oraya yatacaksın dedi. Kaldırın dedi. Yani beyin cerrahiden. Plastik cerrahinin servisini kaldırın dedi. Bunlar da bir altı bir üstü saati. Bir üstü beyin plastik cerrahi en son 10.
Hı hı.
kat, 9. katta beyin cerrahi. Neyse orada yattık biz ama ben 4 gün ne uyudum ne de hiçbir şey yedim ya. Hiç kıpırdayamıyorum ya. Bura buradan ilik alındı.
Hı hı.
Yok amına koyayım. Bura zaten hiç kıpırdamıyorum. Bu yanım zaten sakat. Epey biz zorluk çektik. Oradan çıktık işte geldik buralarda kontrol 4-5 sefer kontrole gittim.
Şey nereye? Demirci'ye mi İzmir'e?
Yok lan İzmir'e ya.
İzmir'e köyü ya.
Ha.
Yeşilyurt.
Hoş, hoş bulduk Nurullah abi.
Nasılsın?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Gittik. Ben şurada bir yer vardı tepede.
Hı hı.
Öte yandan belen ağrı tuttu. Amına koydum, bura açıldı.
Ya bu haber yayınlanacak, ona göre <laughs> şifreli yayınlara girmeyelim.
Dedi ya, bunu dedi biz uğraşmayalım. Bunu dedi dikiverelim dedi ya. Dikivereceksen dikiversin. Yine tekrar orayı dikildiler.
Hı hı.
Çıktık. Yani bir gün diktiler. Salı günü diktiler. Çarşamba günü sabahleyin erkenden taburcu ettiler. Bu dikiş ya.
Hı hı.
Oradan geldi işte falan günde dedi tekrar kontrole gel. Vallahi dedim ben özel arabayla geldim dedim. Benim geldiğim yer buraya 3 kilometre dedim ben. Simav'dan geldim. Git gel git gel bana ağır geliyor dedim. Bunun günü varsa biraz uzatıver dedim. 15-20 gün bari olsun falan. Ayın 11'ine uzatıverdi bu ayın.
Hı hı.
Bir daha gel dedi ama gitmeyeceğim artık.
Neden?
Şey oldu şimdilik.
İyisin biraz.
Hayır. Akıntı zaten bitti önceden de öteki yere de tuttu yani. Buralar da tuttu.
İyi.
Yani hiçbir şeyi yok.
Yine de kontrol önemlidir ya. Sen deli misin ya?
Varsam
Bayramdan sonra olsun bir git gel ya.
Yine de kontrol kontroldür abi. Deli misin?
Senin kemik daha kanında duruyor mu? O değil mi o? Duruyor mu? Kemiği hani kanına koymuş falan derler.
Yok ya kemik, çürük kemik ya.
Hayır, burada kemik şöyle bir çukurluk var ya, alınık.
Ha.
Hani kanına olmuş da sonra bir şey bile o ne oldu?
Bu ya o kemik zaten ölü dedi yani.
Yani burası öyle şey.
Bunu alınca kadar kıyılandaki aa,
Ha bizim öyle diye duydum ben. Hani almışsan yok kanında hani öteyince şey olur. Özelliği kalmaz.
Deforme olur diye.
şimdi zaten
Ha.
Tabii doğru söylüyorsun canım.
öyle de kemik ölü.
Zaten o muhafazası kolay değil yani.
Kemik
Muhafaza etme şun kanına koymuş diye duydum. O zaman öyle derler.
kemik ölü ya. Böyle olduğu için.